Eşek dikeni nerelerde bulunur ve faydaları nelerdir? Kırmızı ve mor renkte çiçekler açan eşek dikeni ülkemizin neredeyse çorak olan hemen hemen her arazisinde yetişmektedir. Eşek dikeninin Türkiye'de yetiştiği yerler Ege bölgesi, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleridir. Eşek dikeni nadir olarak Ege ve Akdeniz bölgelerinde yetişmektedir. Eşek dikeni Ege bölgesinde kenger ismiyle kahvesi yapılmaktadır. Eşek dikeninin en çok zeytinyağlı yemeklerin yapıldığı yer Ege bölgesidir. Aynı zamanda bu bitkinin Diyarbakır'da kenger meftunesi adında kuzu etli kavurması da yapılmaktadır. Peki bu bitkinin faydaları nelerdir? Kramp çözücü özelliği bulunmaktadır. Bu özelliği sayesinde migren ve çeşitli baş ağrıları tedavisinde kullanılmaktadır. Zengin lif oranı sayesinde sindirim sistemini iyileştirir. En çok karaciğer organına fayda sağlamaktadır. Karaciğer yağlanması olanlar eşek dikeni yemeğini haftada en az 2 defa tüketebilir. Sık sık tüketildiğinde kan temizleyici özelliği sayesinde sigaranın zararlı etkilerini yok etmeye yardımcı olur.